2023 için Duygu Demir öyle bir şey söylesin ki biz not edelim ve 2023'ün sonunda Duygu Demir demişti diye.
Mart ayındaki karmaşa ve skandal durumlar. Nisan ayında bireysel saldırı enerjisi var. Savaşkan bir
Ne demek o? Bireysel saldırı ne demek?
savaş enerjisi var. Artık ben kenarda köşede durmuyorum. Ülkeler olarak belki NATO mesela, Amerika başka ülkelerden kaynak elde etmek için, ki bildiğimiz bir stratejisi çok bu, kaynak elde etmek için savaşa geçme enerjisinde olacak.
Hı hı. Hı hı.
NATO genişleme stratejisinde olacak. Hep şunu dedim, NATO Temmuz sonu Ağustos başında bir hamle yapacak ve bunun devamını 2023'ün 20 Şubat'ından sonra Nisan sonuna kadar tekrar göreceğiz diye yazın Finlandiya ile filan imzalar yapıldı. Şimdi bahar aylarında tekrar bir hamlesi gelecek NATO'nun. İngiltere'de monarşi artık bir daha eskisi gibi asla olmayacak, toparlanamayacak ve bu artık bu yıl 20 Nisan tutulmasıyla 17 Temmuz arası bitişinin zilleri iyice çalınacak. Kuraklık çok kötü bir durumda. Maalesef ki buradan asla geriye dönüşümüz yok ve sıcaklığın hiç olmadık derecelerde olduğunu 16 Mayıs'a kadar göreceğiz. Yaz aylarında altın çok değerlenecek. 23 Haziran'dan <laughs> 23 Haziran'dan 5-10 Ekim'e kadar çok pardon altın çok değerlenecek. 10 Haziran'dan 5 Ekim'e kadar çok özür diliyorum. 10 Haziran 5 Ekim arası altın çok değerlenecek. Özellikle 23 Temmuz 4 Eylül arasında çok kelepir yatırımlar yakalayabileceğiz. Bu tarihlere çok dikkat. O dönem
Tarihi tekrar verebilir miyiz? Tarihi tekrar verebilir miyiz?
23 Temmuz 4 Eylül arası. Bir şeyleri satmak için,
Hı hı. Niçin? Ne olacak orada? Kelepir yatırım derken bir şey mi olacak, fiyatlar düşecek?
bir şey satmak için değil, almak için uygun bir dönem. Venüs Aslan'da retro yapacak. Venüs Aslan'dayken altını anlatır bize.
Hı
Paranın değerini anlatır. Değerli taşları anlatır. Retro yapması demek eski fiyata dönmek, küçülmek demek. Demek ki burada biz eğer ki kenarda bir şeyimiz varsa, yatırımımız varsa tak alıp büyütebileceğiz. Emlak fiyatlarında, gayrimenkul fiyatlarında geriye dönüşümüz yok.
hı.
Burası aynı şekilde devam edecek yükselerek. Maalesef ki özellikle 16 Mayıs sonrasında bir yıl boyunca yükselişi de görmeye devam edeceğiz. Ve hatta 2022 içinde toprak ya da arsa, gayrimenkul yatırımı yapabilmiş olan varsa onlar çok daha kıymetlendiğini görecekler. Yaz aylarında 23 Temmuz 4 Eylül arasında bir kadın liderle ilgili dünyada çok büyük bir olay çıkacak. Bu çok büyük bir olay. Çok ünlü, çok tanınan biriyle ilgili olacak. Bu bir sanatçı olabilir, bu bir kadın lider olabilir. Ama çok önemli bir isimle ilgili büyük bir olay göreceğiz.
Hı hı.
5 Mayıs tutulması Bütün dünyanın birbirine karıştığı bir enerji, Türkiye'nin de kaderinin tekrardan yazıldığı enerji. Çok radikal bir dönem diyor. Hiç ne olacağı belli olmaz, sağı solu belli değil. Bir anda bir karar olacak ama ülkenin son 2 yıldır, 2,5 yıldır geçtiği darboğazı artık hem sonlandıracak hem de bir yandan da kabuk değiştirmesini sağlayacak ülkenin diye gösteriyor.
Hı hı.
21 Mayıs'tan sonraki 10 günlük dönem inanılmaz derecede ego savaşlarının olduğu, çok büyük firmalarda ve çeşitli borsalarda patlamaların yaşanacağı, yani kimisinde bu artık olmuyor diye büyük zararların yaşanacağı bir evre olacak. Çok büyük bir kadersel etki var burada ve çok zorlayıcı bir etki var işin açıkçası. Çok da tatlı bir enerji değil. 15 Eylül'den sonra ama hepimiz biraz daha rahatlamaya başlayacağız. 15 Eylül ile Ekim sonuna kadar olan dönemde takım oyunu yapabilen, beraber hareket edebilen, doğru markalaşma üzerine çalışanlar çok kazanacak. O yüzden bahar ayları hepimiz için çok sancılı ve gerçekten neredeyse dünya savaşına gidebilecek bir enerji var burada. Çok akıllıca hamleler yapılamayacağını düşünüyorum. Çünkü kahramanlaşmak istenecek ve bir halk kahramanı da çıkacak aslında. Ve bu halk kahramanının kendini ve yerini ispat ettiğini 8 Nisan 2024 ile göreceğiz. Yani kahramanın doğuşu önce bir şeyle, bir batıp ondan sonra doğma gibi olabilir.
Hı.
20 Nisan civarında haksızlığa uğraması, sonrasında kahramanlaşması gibi olabilir örneğin.
Gökyüzü haritası bize ne söylüyor bu yılın depremselliği ile ilgili?
Yani bu yine o 5 Mayıs tutulması çok güzel bir tutulma değil. Şimdi şeyi söyleyeyim size.
Hı
2026'ya kadar Uranüs Boğa burcunda hareket ediyor. Boğa burcu toprakla ilgili direkt. Uranüs de ani hamleler ve tektonik hareketleri tetiklemekle çok bağlantılı. Haliyle 2026'ya kadar biz aslında ortalamanın üstünde bir tehlikeyle ilerliyoruz. Bu deprem olacak mı için 2-3 tane şeye bakıyorum ben.
hı.
5 Mayıs tutulması, 21 Mayıs artı 10 günlük dönem, 16 Ağustos'taki yeni ayımız, bunlar hep maalesef ki sert görünümlü dönemler. Ancak bir de İstanbul'un haritasına bakıyorum dönem dönem İstanbul'da ne var ne yok diye. İstanbul'un enerjisi yine bu Mayıs ortalarında tetiklenecek ama bana şöyle geliyor işin açıkçası.
Mayıs.
Biraz daha şöyle bir şey diyeyim. Neptün'ümüz etkileniyor o dönemde İstanbul olarak. Neptün evet bu şey depremle bağlantılı göstergelerde okuyoruz ama aynı zamanda denizle suyla, çünkü Neptün akrepte bizde, deniz ve su kaynaklarıyla, bunların yönetimiyle, su altındaki kaynakları yönetmekle filan birazcık ilgili. O yüzden bazen şunu düşünüyorum. Acaba bu Mayıs'lardaki dönemlerde, Ağustos'lardaki bir tık ama özellikle Mayıs'taki dönemlerde Boğazların geçiş hakkı kullanımı ile ilgili başka bir şey olur mu diye düşünüyorum. Yani depremi öyle değil de biz başka türlü bir şaşırtıcı bir şekilde yaşar mıyız acaba diye şüpheye düşüyorum. Ya da çünkü Kanal İstanbul mu acaba diyorum ama Kanal İstanbul'un çok o hem haritasında hem de şu anki dönemde pek gündemde değil gibi duruyor. O yüzden boğazların kullanımı ile ilgili acaba başka bir şey olabilir mi diye bir şüphem var o dönemlerde.
Hı hı. Başarı noktasında 2023 liderlerin 2023 haritasına baktığımızda ilk üçünü söyleyin desem size en başarılı haritalar kimindir?
Böyle burada daha temkinli davranıyorum. Çünkü doğum saatlerini bilmiyoruz. Çok havaya yapılmış yorumlar oluyor bunlar böyle olduğunda ama mesela şunu söyleyebilirim.
Hı
Mansur Yavaş İkizler Burcu, İkizler için bahar aylarıyla beraber çok daha güzel bir enerji var. Demek ki hangi alanda ne yapıyor olursa olsun çok güzel destekleneceğini düşünüyorum. Ama Mansur Yavaş'ı mesela çok hani altılı masanın adayı mı? Bence çok değil. Ama desteklendiğini, ne yaparsa yapsın onaylanacağını düşünüyorum.
hı.
Kılıçdaroğlu'na baktığımda çok başarı şansını görmüyorum mesela. Çok hani biraz daha böyle olabilecekmiş gibi olup olamamalar, arkadan dönen bazı işler, yarım yamalak kalması filan gibi enerjiler var gibi duruyor.
Hı
Erdoğan Balık Burcu Cumhurbaşkanı ve Oğlak enerjili bir harita. O yüzden 5 Mayıs tutulması, 16 Mayıs sonrasındaki boğa geçişi nispeten destekleyici görünüyor. Ama yine de yükseleninden saatinden emin değiliz. O yüzden size çok net bir şey söyleyemiyorum. O yüzden böyle çok hep yarım yarım yorum yapıyorum. O yüzden de hoşuma gitmiyor bunu böyle yorumlamak.
hı.
Doğru söylemiyormuşum gibi hissediyorum.
Evet.
Şöyle bir şey diyeceğim ama size.
Buyurun.
Bu tabii ki çok normal bir şey bir yandan baktığımızda ama ta geçen senelerden söylediğim bir şey diyeyim.
Buyurun.
Bu 20 Nisan 5 Mayıs döneminde ne olursa olsun artık Haziran ortası itibariyle 2025'e kadar neredeyse o dönemki muhalefet eski haliyle kalmayacak. Yani muhalefetin tamamen o dönemki muhalefetin tamamen yeniden bir yapılanmadan geçeceğini, takımların işbirliklerinin bozulacağını ve yeni ekiplerin, yeni düzenlerin, yeni anlaşmaların kurulmak zorunda olacağını gösteriyor bize gökyüzü.
Hmm. Altılı Masa'nın dağılması, yeniden başka partilerle ittifakların oluşması durumları olabilir diyorsunuz.
Ama o dönemki muhalefet diyorum.
Doğru anlıyorum değil mi?
<laughs> Altını çizeyim. Haziran ortasından sonraki muhalefet.
O dönem. Tabii o zaman iktidar muhalefet yer değiştirmiş olma ihtimalleri de var. Ya da hani benim öngörülerimden birisi de şu, yani Erdoğan yine başkan olarak kalacak muhtemelen.
Aynen.
Çünkü muhalefet hala aday çıkarabilmiş değil ama meclis çoğunluğunu kaybetmiş bir Cumhur İttifakı karşısında güçlü bir Millet İttifakı olursa zaten başkanın kim olduğunu pek önemi olmuyor o saatten sonra. Çünkü meclisin kontrolüne geçiyor aslında güç baktığınız zaman. Şu an ülkenin en büyük problemi ne? Meclisin de üzerinde bir başkanın olması, tek adam olması, bütün yetkileri elinde tutmuş olması. Belki de yani sizin söylediğinizden ben biraz da bunları çıkarıyorum aslında. Diğer astrolog arkadaşlarım da söylediklerinden bu varsayıma ulaşabiliyorum en azından.
Bana bir ihtimalle şunu söyleyeceğim. Ben hep şunu düşünüyorum. Bu 20 Nisan'daki tutulma dünya çapında çok savaşçı bir enerji. O yüzden hani bizim sınır hattımızdaki komşuların da aslında çok karışacağını düşünüyorum ben. Yani Suriye'nin, İran, İran'ın çok zaten karışık ortam daha da karışacağını düşünüyorum. Ve burada Amerika'nın parmağının olacağını her zamanki gibi diyeyim.
Yunanistan var mı bu haritaya baktığınız zaman bir hareketlilik?
Şöyle tutulmada, şimdi bu tutulmaya doğru giderken Plüto da 29 derecelerde gidecek. Plüto bizim sınır komşularımız ve müttefiklerimiz alanında. Bizim eski işbirliklerimizin, yani Amerika ile yakın gibi duruyoruz ama geri çekiliyoruz Rusya'ya, yani bayağı bir köşe kapmaca oynuyoruz.
Hı. Evet. Evet.
Buralarda bayağı bir dağılmalar yaşayacağız. Artık hani ipleri kopardığımız süreçler olacak diye gösteriyor. Bir diğeri, neredeyse 14-15 yıldır sınır komşularımızdaki kendi içlerindeki karmaşaları daha da ayyuka çıkacağını ve biraz daha hani bazılarının böyle bu süreç böyle gitmez ya bitirişler yapacağını düşünüyorum. O yüzden o karmaşalar nedeniyle biz de biraz sıkışmış olacağız. Yani o seçimi yapmak nasıl yapılacak bir yandan onları da düşünüyorum aslına bakarsanız.